Hocam, meme protezim var, mamografi çektirmek istiyorum. Herhangi bir sorun yaşar mıyım?
Halk arasında meme protezi varsa artık bu kadın mamografi çektiremez diye bir algı oluşmuş. Ancak meme protezi mamografi çekimi için mani olan bir durum değildir. Önemli olan çekimden önce çekim yapacak teknisyen arkadaşa meme protezi olduğunu belirtmektir. Meme protezi olduğunu belirttikten sonra teknisyen arkadaşlar ona uygun doz ayarlayarak gereken çekimi yapmaktadır. Aynı zamanda meme protezi olan kadınlarda ona uygun görüntüleme ayarları verilmektedir. Bazen silikon protezler çok parladığı için memenin tüm dokusu detaylı değerlendirilemiyor. Biz ona kör noktalar olarak söylüyoruz. Bu kör noktaların daha detaylı değerlendirmesi için ek tetkik olarak ultrason inceleme öneriyoruz. Ve ultrason incelemesinde de meme ve memenin protezi, memede yerleştirilen protez detaylı incelenerek gereken bilgiler verilmektedir.